Merhaba, iyi günler, iyi bayramlar. Dünkü yayında sözünü ettiğim Kemal Kılıçdaroğlu yayınıyla karşınızdayım. Dün Ekrem İmamoğlu'nun çok önemli bir rol oynadığını Kılıçdaroğlu'nun kampanyasında söyledim. Ve Kılıçdaroğlu'nun kazanması halinde bunda çok önemli bir rolü olacağını ama Kılıçdaroğlu'nun kazanmasının aynı zamanda Ekrem İmamoğlu'nun kazanması anlamına geleceğini söyledim. Peki Kılıçdaroğlu kazanacak mı? Bu soru çok soruluyor. En önemli soru belki bu ve ben bir süredir e, bu soruya muhatap olduğumda yayınlarda da bu aynı şekilde e, Kılıçdaroğlu'nun kazanmasının çok yüksek ihtimal olduğunu düşünüyorum ve bunu da dile getiriyorum. Hatta ilk turda bile kazanabilir. Burada esas olarak Muharrem İci'nin oylarının ...ne olacağıyla bağlantılı olarak... ...ama... E, ...Tayyip Erdoğan'dan önde olduğunu... ...düşünüyorum ve önde olması... ...nedeniyle de kazanma ihtimalinin... ...yüksek olduğunu düşünüyorum... ...ve kampanyasına baktığım zaman da... ...şu ana kadar ki ...kampanyasına baktığım zaman da... E, ...kazanma ihtimalinin... ...her geçen gün arttığı... ...kanısındayım... ...şimdi e, bu noktada... ...özellikle... Bu ben Aleviyim dediği videoya bakacak olursak bununla ilgili zaten ayrıca yorumlar hem yaptım hem Cuma günü e, Kemal Kemal'le yaptığımız haftaya bakışta da bunu konuştuk. Ama bence e, bu seçim kampanyasından sonra bu seçimden sonra en çok hatırlanacak olan çıkışlardan birisi bu olacak. Burada çok sakin bir şekilde gençlere e, Kılıçdaroğlu ilk kez. Kamuya açık bir şekilde Alevi kimliğini beyan etti. Ve bunu ama bir e, dayatma olarak değil, tam tersine normal bir şey olarak söyledi. Kimlik politikası yapmadı. Bunun yerine esas olarak bir de aranması gereken basıkların başka şeyler olduğunu söyledi. Ve e, iktidar yanlılarının ki Erdoğan başta olmak üzere kullandıkları ve kullanması beklenen bir silahı ya da bir oyuncağı ellerinden alıverdi. O günden bugüne iktidar yanlılarının büyük bir telaşla Kılıçdaroğlu'nun bu Alevilik videosuna cevap vermeye çalıştıklarını görüyoruz. Bir sürü şey söyleniyor ama şunu söyleyelim. Üç dakikalık bir videoya karşı öyle bir etki yarattı ki bu video. 3000 bin saat konuşsalar bu videonun etkisini kırmaları mümkün değil. Hatta hep böyle olur. Bu her söyledikleri şey bu videonun burada burada Kılıçdaroğlu söylediklerinin önemini ve değerini arttırıyor. Bu hep böyle miydi? Değildi. Daha önce açıkçası bunu Türkiye'de daha çok Recep Tayyip Erdoğan yapardı. Erdoğan bir şeyler söylerdi. Kılıçdaroğlu ondan önce Deniz Baykal ya da devlet bahçeli ya da başka siyasetçiler başka muhalif siyasetçiler onun o söylediklerinin üzerinden ona cevap yetiştirmeye çalışırlardı ama her yaptıkları çıkış onun o sözünün o çıkışının değerini arttırırdı. Erdoğan'ın 20 yıldan fazla süredir ülkeyi yönetmesinin en önemli nedenlerinden birisi gündemi belirleme ...tek elinde tutmasıydı. Ama bu artık bir süreden beri elinde değil. Ve Kılıçdaroğlu son dönemde... ...ki bunun miladı esas olarak adalet yürüyüşüdür. Arada çok geri adımlar attığı da oldu. Ama bunu büyük ölçüde sürdürebildi. En büyük zaferi de malum yerel seçimlerde yaşadı. Şimdi bir benzerini yaşama ihtimali... Hayır yüksek. Buradaki mesele esas olarak nedir? Esas olarak başta çıkarttığım husus sakinlik. Bunu uzun bir süredir dile getiriyorum. Sakin olan kazanır diye defalarca yayın yaptım, yayınlarda dile getirdim. Siz de eğer siyaseti sakin bir şekilde, kimseyle kavga etmeden önünüze ve ileriye bakarak ve muhatap olarak da rakiplerinizi değil toplumu seçmeni alarak yaptığınızda kazanma ihtimaliniz artıyor. Kılıçdaroğlu'nun çok gergin olduğu anlara tanık olduk. Gazeteci olarak ben de çok gördüm. Grup konuşmalarında sürekli Erdoğan'a sataşarak ona laf yetiştirmeye çalışarak aylarını, yıllarını tüketti. Birçok seçimi böyle kaybetti Erdoğan karşısında. Ama ne zaman ki Erdoğanla mücadele etmenin yolunun Erdoğan'a değil halka seslenmek olduğunu idrak edince işin rengi değişti. Şimdi işte bunu yaşıyoruz. Diğer adaylara baktığımız zaman geçen gün burada Sinan Oğan'la bir yayın yaptım. Sinan Oğan dört cumhurbaşkanı adayı arasında en az şanslı olarak görünen isim. Sinan Oğan'ın da esas olarak iddiası bir milliyetçilik, Türk milliyetçiliği iddiası üzerinde diğerlerini yeterince milliyetçi olmamak ya da milliyetçilik karşıtı olmakla e, Kılıçdaroğlu HDP ile Erdoğan'ı da Hüdapar'la işbirliği yapmakla suçlayarak bir kendine bir kampanya rotası çiziyor. Muharrem İnce Muharrem İnce'nin en büyük e, e, çıkışının, söyleminin temelinin nereye oturduğunu biliyoruz. Esas olarak CHP eleştirisi üzerine CHP'nin Millet İttifakı içerisinde Akşener dışındaki diğer partilerle özellikle Gelecek ve Deva ile işbirliği yapmasına e, diline dolamış bir şekilde yani muhalefete muhalefet yaparak e, bir kampanya yürütmeye çalışıyor. Yani onun Muharrem İnce'nin doğrudan topluma seslendiği, topluma bir takım şeyleri vaat ettiği, bir takım vizyonlar sunduğu konuşmalar illaki yapıyordur ama dikkat çekmiyor. Onun daha çok muhalefette laf yetiştirdiği yerleri görüyoruz. Geriye Erdoğan kalıyor. Erdoğan bir yanıyla e, Kılıçdaroğlu'nu yine bir şekilde küçümseyerek bir kampanya yürütmeye çalışırken diğer yandan devletin elinde kalan son imkanlarıyla bir tür seçim ekonomisiyle, bir tür popülizmle insanları kendi etrafında tutmaya çalışıyor. Örneğin e, ne yaptı? En son doğalgazla ilgili bir takım vaatler bir müjde olarak sundu ama neyin ne kadar müjde olduğu anlaşılamadı. Ama sonra ne gördük? Bir cami açılışında, caminin daha doğrusu restorasyonunun açılışında Bayramın ilk günü insanlar insanları muhalefeti insanlara yuvalattı ve ondan sonra da onları gömmeye davet etti Erdoğan. Yani burada Erdoğan'ın artık uzun bir süredir ayarının bozulmuş olduğunu gündem belirleyen Erdoğan yerine gündemin peşine peşinden koşan Erdoğan ve reaktif bir Erdoğan görüyoruz. O proaktif yerine reaktif bir Erdoğan, muhalefete laf yetiştirmeye çalışan, muhalefeti kötülemeye çalışan, özel olarak da Kılıçdaroğlu tabii ki bununla uğraşan bir Erdoğan görüyoruz. Şimdi şu anda mesela bayramın birinci gününde Adıyaman'da yaşanan olayı görüyorsunuz. Arkadaşımız Ayşegül Karagöz bunun e, videosunu çekti. Ee, mezarlıkta e, depremde hayatını kaybedenler için Fatiha okunacak ve oradan bir vatandaş kalkıp bu Fatiha okumayı bilmez ki niye okutuyorsunuz diye laf etti ve bu baya bir bayramın ilk gününün en çok konuşulan olayı bu oldu. Burada görüyorsunuz Kılıçdaroğlu sükunetini hiç bozmuyor. Etrafındakiler de çok fazla ee, şey olmuyorlar hani provoke olmuyorlar. Çünkü bunun bir tür provokasyon olduğu açık ve bu olay aslında seçimde şu aşamada seçim kampanyasında ne durumda olduğumuzu çok iyi gösteren bir olay. Burada Kılıçdaroğlu'na yapılan bu e, terbiyesizliğin diyelim hadi en yumuşak ifadeyle terbiyesizliğin arkasında muhakkak ve muhakkak Kılıçdaroğlu'nun daha bundan birkaç gün önce ben Alevi'yim diye yaptığı ve Türkiye'yi gerçekten çok sarsan Kılıçdaroğlu'nun çok lehine o videonun etkisi var. Yani burada açıkçası Kılıçdaroğlu'nun Aleviliğine bir gönderme var belli ki. Ama Alevilerin Fatiha bilmediği gibi bir ön yargı ee, ve de bilmese ne olur zaten o ayrı biliyorsunuz ve bakıyorsunuz burada e, çok da fazla e, şey yapmıyor ne derler e, hala elleri açık duasını eden ama tabii ki olaya bakan e, ne olduğunu anlamaya çalışan bir Kılıçdaroğlu var. Ama sonrasında e, sosyal medyada gayet sakin bir şekilde böyle şeyler olur. Mezarlıkta acısı olan insanlar böyle acılarını böyle dile getirebilirler. Bunu çok da büyütmemek lazım. Eğer bir hakkım varsa helal ediyorum dedi ve gerçekten onun destekçilerinin gösterdiği tepkinin çok altında bir şekilde, çok sakin bir şekilde olaya cevabını da verdi. Bütün bunlar bize aslında. İşin nasıl seyrettiğini, seçimin nasıl seyrettiğini gösteriyor. Bir tarafta kampanyasını yapan, kendini anlatan, yapmak istediklerini anlatan, doğrudan topluma seslenen bir Kılıçdaroğlu var. Diğer taraftan onu rahatsız etmeye çalışan, onu bir şekilde provoke etmeye çalışan birileri var. Onun yine provokasyonlara çok da fazla itibar etmeyip, alttan alıp yine e, bildiği yolda işini yapan bir Kılıçdaroğlu. Bayramın birinci günü deprem bölgesine gitmek ki diğer liderler de Millet İttifakı'nın diğer liderleri de başka şehirlere gittiler e, bayramın birinci günü. Hepsi aralarında paylaşmıştı. E, ama şeyi görmedim açıkçası. Erdoğan bayramın birinci günü Yok İstanbul'da o sözünü ettim. Camide Sultanahmet Camii'ndeydi. Bunu yapan yani bayramın ilk gününü deprem bölgesinde geçiren ve bunu da kampanyanın bir parçası yapan bir Kılıçdaroğlu var. Diğer liderler de aynı şekilde. Burada provokasyona gelmeyen ve bunu da kendi lehine çevirmeyi bilen kendi lehine çevirmeyi de nasıl bilen, sakinliğiyle bilen bir Kılıçdaroğlu var. Şimdi önümüzde çok az bir süre kaldı. Mitingler başlıyor. Bu mitinglerin önemli bir kısmında Kılıçdaroğlu Meral Akşener'le birlikte olacak. Birlikte verecekleri fotoğraf çok önemli olacak. O mitinglerde nasıl bir aralarında nasıl bir işbirliği olacağı toplumun, halkın onlara nasıl bir tepki vereceği çok önemli olacak. Daha sonra e, yanılmıyorsam 3 mitingde en azından İstanbul, Ankara, İzmir'de diğer Millet İttifakı'nın adayları da pardon liderleri de e, olacak. Büyük mitingler düzenlenecek. İlki 30'unda 30 Nisan'da İzmir'de başlıyor. Ondan sonra da İstanbul Ankara Ankara İstanbul sırasıyla devam ediyor Bunların her biri çok önemli olacak çok büyük kalabalıklar olmasını bekliyorum ama burada kalabalığa rağmen kalabalığın coşkusuna rağmen sakin kalabilmek önemli ve seçim yaklaştıkça, Seçim günü yaklaştıkça insanlar daha fazla heyecanlanacaklar ve daha fazla gerilecekler ve herkesin aklında da şu var biliyorsunuz. Yani bir arıza çıkar mı? Seçim güvenliğini tehlikeye düşürecek durumlar olabilir mi? Seçime e, sakin bir şekilde girebilecek miyiz? Bunu tek başına muhalefet liderlerinin Kılıçdaroğlu'nun ve diğerlerinin bunu tek başına yapabilmeleri mümkün değil ve bu ortamı bir şekilde değerlendirmek isteyecek kişiler olabilir. Ee, özellikle de muhalefetin ve kılıçdaroğlu'nun kampanyasını bir şekilde provoke etmek isteyecekler olabilir. İşte burada da her şeyden önce ne öne çıkıyor? Sakinlik öne çıkıyor. Burada herhangi bir şekilde herhangi bir şekilde konuşmasını doğrudan topluma konuşmasını engelleme çalışmalarını, çabalarına, e, tuzağına düşerse kaybetme ihtimali artar. Ama Adıyaman'da, bayramın ilk günü Adıyaman'da yaptığı gibi yaparsa ya da e, ben Aleviyim dediği videodaki üslubuyla hareket ederse o zaman doğrudan topluma seslenen, başkalarıyla uğraşmayan ne Muharrem ile, ne Recep Tayyip Erdoğan'la uğraşmayan, doğrudan halka seslenen ve yanında da Meral Akşener başta olmak üzere birlikte hareket edeceği insanlar olan bir Kılıçdaroğlu'nun kazanma şansının çok yüksek olduğunu ve giderek arttığını düşünüyorum. Evet, sakin olan kazanıyor. Kılıçdaroğlu sakinliğini sürdürürse, sakinliğinin dozunu arttırırsa ve bu yorucu kampanyadan e, alnının akıyla çıkarsa o zaman kazanma ihtimalinin çok yüksek olduğunu hatta ilk turda bile bu işin bitebileceğini düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar, iyi günler.